Beni dökme hiçbir şeysin.
Tamam başkan, tamam. Tamam.
Ulan git işine be.
Tamam mı? Terbiyesizlik yapma.
Git işine be. Muhatabım neysin benim?
Tamam başkan. Sen siktir diye polise hiçbir şekilde diyemezsin.
Sen burada benim insanıma gaz sıkamazsın, su sıkamazsın.
Selahattin Bey, lütfen grubunuzu çekin.
Cenazemi çiğnersin ancak, cenazemi!
Tamam başkan, tamam, tamam, tamam.
Lütfen grubunuzu çekin.
Burada benim cenazemi çiğnersin, ondan sonra sıkarsın.
Tamam, görüşürüz o zaman.
Hadi ben buradayım. Arkadaşlar suç işlemeyin. Sizler bu ülkenin polisisiniz, gençsiniz, suç işlemeyin. Benim cenazemi çiğneyin, buradan geçin ondan sonra.
Lütfen Selahattin Bey, grubunuzu lütfen çekin. Lütfen çekin.
Hadi bakalım.
Ya bakın burada biz de görev yapıyoruz.
Bu ne ya? Bu konuşmayı bilen biri gelsin karşıma benim
Lütfen grubunuzu çekin.
Tamam, bir saniye, bir saniye, bir saniye, tamam.
ya. Konuşmayı bilen biri gelsin.
Tamam, tamam.
Grubunuza, grubunuza müdahale edin lütfen efendim. Bakın bak tarlayı yakmaya başladınız.
Öldürdüğünüz insanlarmış.
Tamam. Tarlayı tarlayı yakıyorsunuz bakın lütfen. Müdahale edin.
Bir saniye, tamam başkan.
Müdahalenize edin başkanım.
İçişleri Bakanlığı'nın, tamam. İçişleri Bakanlığı'nın kararı var, bir saniye.
Bana konuşmayı bilen biri gelsin.
Tamam ben konuşuyorum.
Terbiyesizlerle konuşamam ben.
Hayır, bir saniye.
Ayıp ya.
Siz de lütfen konuş, üslubunuza dikkat. Hayır. İçişleri Bakanlığı kararı var. Biz arkadaşlara verdik, okudular bunu.
Sen hangi yetkiyle çekiyorsun gözün? Amirini çek, beni çekemezsin. Amirini çek. Hadi bak.
Tamam, daha fazla
Herkesi çekiyor yani. Çekmeyin.
Tamam, siz de çekmeyin. Siz de çekmeyin.
tartışmaya, didişmeye gerek yok. Siz de çekmeyin o zaman.
Çağırın bizim kameralar da gelsin. Çekin bakın. Hadi.
İçişleri Bakanlığı'nın gidişin engellenmesi yönünde talimatı var.
Şunları bir çek önce. Şunları bir göreyim. Bu bize katil diyen adam öldürdünüz diyenler. Şunu, şu beyazlı vardı. Şunları çek. Görelim onları. Evet buyurun.
Hiçbir şey güvenmiyorum.
Ay sen dur.
Tamam.
Size göstermiş olduğumuz genelgeye güveniyoruz hanımefendi.
Tamam vekilim. Bir saniye. Lütfen.
El kol hareketiyle
Yürüme tamam.
Tamam, şeye gerek yok.
konuşma.
Bir saniye.
Üzerine falan yürüme yok.
Gerilme.
Tamam, üzerine
Bak
Tamam.
yürüme.
sen, sen emniyet görevlisisin be.
Tamam, bir normal konuşalım. Tamam. Tamam.
El kol hareketiyle konuşma.
Ben size izah etmeye geldim. Bakın, bakın siz bize küfürlü konuşmayın bakın.
Sen izah etmeden gaz su sıkmaya başladın. Taş atıyorsunuz ya. İnsanların kafasına gaz sıkıyorsunuz ya.
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye vekilim, konuşacak mısınız?
Görüşme yapılıyor.
Konuşacak mısınız?
Şimdi bakın İçişleri Bakanlığı Ceylanpınar'da miting yasak yapmasını yapılmasını yasakladı. Dünden beri bakanlarla görüşüyoruz. Adalet Bakanı'yla, İçişleri Bakanı'yla görüşüyoruz.
Tamam. Şeyi, şu genelge şeyi verir misin? İçişleri Bakanlığı.
Müsaade edin genelgeyi geç.
Tamam.
Arkadaşlarımız yüz yüze görüştü, telefonla görüşüldü. Şimdi orada belli bir kitlenin toplanıp açıklama yapmasına en azından ben engel olmayacağız. Fakat burada daha konuşuluyor. Arkadaşlarım gidiyor, geliyor, ne olacak, konuşalım, tartışalım, nasıl çözeceğiz diye. Biz daha bekliyoruz, daha bakan burada değil. Gaz su sıkmaya başladı. Taş atıldı mı? Yok. Hakaret edildi mi? Yok.
Şimdi o, o, o esnada defalarca ikaz edildi.
Yolu kapattınız diyor. Bakın yolu burada insanlar kapandı.
Selahattin Bey bir saniye.
Niçin kapandı yol?
Yol kapatıldı. Defalarca ikaz edildi. Hatta biz belediye başkanıyla, belediye başkanıyla, il başkanıyla genelge sizinle görüşeceklerini söyledi.
Genel başkanlar burada, milletvekilleri burada ya.
Ne oldu yolu kapatıp slogan atıp yürümeye başladı.
Hayır öyle bir şey olmadı ya. Ben öyle bir şey yapmadım. İnsanları biz orada durdurduk ya.
Biz size biraz önce anlattık. Başkanı burada. Bizler burada. Biz zaten Selahattin Bey'e görüşelim diye.
E ne oldu? Nasıl görüşeceğiz?
Siz o zaman halka ne yapıyorsunuz?
Ya bu yapılır mı ya?
Lütfen hanımefendi.
Şuna ne hakkı var ya?
Nasıl? Slogan atıyorlar mı?
Slogana gaz su mu sıkacağız?
Slogan Yürüyor, yürüyor ama diyor, ikaza rağmen açmıyor.
Nasıl Ne oldu? Gösteri mi oldu burada?
Ya tabii ki yaşanan hoş bir şey değil ama yani gördünüz, bakın bütün araçları
Hayır, siz yaptınız. Değilse diyalog yapın. Bu ayıp bir şey ya.
Siz emir veriyorsunuz.
darmadağın ettiler. Gördünüz taşladık nasıl?
Emri veren sizsiniz. Yani karşınızda saf insanlar yok. Siz veriyorsunuz.
Biraz önce biz size e, İçişleri Bakanlığı'nın bu konuda kararı söyledik değil mi?
İdare ettiniz. Ne oluyor? Konuşma devam ediyor değil mi?
Tamam da siz müdahale etmek için gerekçe arıyorsunuz, olmaz. Müdahale etmek için gerekçe aramışsınız. Mesele bu. Diyalogla çözmek isteseniz konuşuruz. Tabii konuşmayı bilen adam olacak önce. Bu emniyet amirliği bilen adamlar olmaz ya.
Ya zaten on tane arabanın camı kırıldı.
Tabii canım. Niye yaptınız?
Atmasından çıkan bir yangındır.